Merhaba, ben Nursel Demir.
Ben Derya Şimşek.
Koza Kadın Ne Diyor podcast'imize hoş geldiniz.
Biz Kozalı Kadınlar konuşamadıklarımızı,
Yaşayamadıklarımızı,
eşitliği, özgürlüğü,
adaleti ve dengeyi
görünmeyen emeği.
konuşacağız.
Bu hafta ne konuşacağız Nursel?
Merhaba, bu hafta kitap kızlarıyla bir aradayız. Edibe Usta Bayraktar, Necla Türemen ve tabii ki Derya ile birlikte bu hafta çok başka güzel bir konu konuşacağız. Şöyle ki, aslında ben bir gönderme yapmak istiyorum başlar başlamaz. Şu anda Türkiye'de 2 milyon kadın okuma yazma bilmiyor. Böyle bir Türkiye'de yaşıyoruz. Yaşadığımız bu Türkiye'den yola çıkıp Bursa'da ilham veren kitap kızlarını konuşmak için bir araya geldik. Hoş geldin Edibe, hoş geldin Necla.
Hoş bulduk.
Hoş buldum.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Aslında şeyden başlayabiliriz. Yani kitap kızlarına girmeden önce ben biraz Edibe'yi tanımak istiyorum. Necla'yı zaten herkes biliyor, öyle değil mi? Necla bizim Koza Necla.
Biliyor.
<laughs>
<laughs> Daha önceki söyleşiden de biliyorlar.
Gezi ve kadın var, dağcılık var, Koza Kadın'ın tanıtımı var, değil mi?
Evet.
Hep beraber konuşmuştuk.
Var, evet, evet var.
Ama Edibe ile ilk defa konuşuyoruz. Edibe, biraz kendinden bahseder misin?
Evet. Hani ben de Bursa'da kitapçılıktan dolayı bilinen bir insanım. 1984 yılından bu yana Bursa'da kitapçılık yapıyorum. Onun dışında siyasetle, kadın mücadelesiyle, Necla gibi doğa yürüyüşleriyle faaliyetlerim var.
Bunların hepsi son derece güzel faaliyetler. Aslında kadınlara çok da yakıştırılmayan faaliyetler ama ben biraz şeye gideceğim. Kitap kızlarının ilk çıkış noktasına gitmek istiyorum.
Bir de kitap kızları çok eskiye dayanan bir şey. Yani çok uzun yıllardır var. Kaç yıl oldu?
20 yıl.
20,
21 yıl.
21 yıl, evet.
21 yıl.
Geçen yıl çünkü 20. yılı kutladık biz. Bu sene 21. yıldayız.
Yani neredeyse bir genç haline gelmiş.
Evet. Değil mi?
Düşünsene, evet.
Doğmuş ve <laughs>
Evet.
Evet. Evet, nasıl doğduğu hikayesini dinleyelim.
Şimdi nasıl doğduğunu ben anlatayım.
yaklaşımı çok iyiydi.
Eksik kaldığı yerde Edibe tamamlar. Şimdi biz kitap kızlarından önce ÖDP'de siyaset yapan kadınlardık. Ve o zaman bir bağımsız kadın inisiyatifi kurup dernekleşmeye gitmek üzereyken bırakmıştık parti nedeniyle, o uzun hikaye. Önce şeyde başladık, yani bir grup kadın Kadın çalışmalarına ÖDP'de başladık. Siyaset yaparken yürütemediğimiz için her ikisini de şeyi kapatmak zorunda kaldık. Derneği kapatmak zorunda kaldık ve bağımsız kitap kızlarına dönüştürdük. Grup kopmasın diye
Bir okuma grubu oluşturdunuz yani.
oluşturduk. 20 kişi olarak başladık. Halen 20 kişiyiz. 20 yıldır. Ama şu an bazı arkadaşlarımız şehir dışında, bazıları yani daha fazlaydı sayımız. Bazıları yurt dışı, şehir değiştirmelerle azaldı sayımız ama halen 20 kişi duruyor grupta.
İlk kurulduğunuz gün mü verdiniz yani ya da ilk kurulduğunuz tarihlerde mi bu Kitap Kızları adını koydunuz yoksa daha sonra mı çıktı bu zamanlama?
Yok tabii onun hikayesi daha başka.
Onun hikayesi Deniz Ali, Edibe'nin oğlu.
Şu şekilde biz bir 8 Mart gecesinde çok eğlenmiştik tabii. Hani gündüz kutlama yapılıyor. Akşam da bir meyhanede devam ediyor kutlamalar. Onun ertesi günü bizim Meliha diye bir arkadaşımız var, seramik sanatçısı. Onun evinde topladık. Devam ediyoruz demek ki kutlamalara. Onun kızıyla da Deniz Ali arkadaş. Çocuklar tabii o zaman çok küçükler. İşte bir şey oldu. Anne dedi, anne o kitap kızlardan biri var ya dedi.
<laughs> Doğal olarak isim konmuş oldu.
Bu kadar. Öylece hani bizim grubumuzun adı okuma grubuydu. Sonra da kitap kızları oldu.
Ne güzel bir isim bulmuş ama yani Deniz Ali
Evet.
Helal
<laughs>
süper.
olsun. Peki bu neden kitap? Neden kitapla bir araya geldiniz? Amacınız neydi?
Bence şu şekilde oldu. Yani bence derken süreç onu hepimizin hemfikir olduğu bir şey. Siyasette, kadın mücadelesindeki çıkar çatışmaları diyeyim ya da iktidar çatışmaları. Çünkü herkes oralarda bir otorite olmak istiyor. Oradaki ayrışmalar, çatışmalar ve o mücadelelerin birlikte yürüyememesi siyaset ağırlıklı olarak. Bizim hani Bağımsız Kadın İnisiyatifi'nde de bunlar devam etti. O da bir süre devam etti ama olmadı işte. Siyaset daha ağır bastı arkadaşlar için. Ve okuma grubunu kurup arkadaşlığımızın, sosyalliğimizin amasız çıkarsız, kitap okuyarak naif, nezaketli, ondan sonra birlikte seyahat etmeye varan, başka yemekler, sohbetler, ciddi bir dayanışma içerisinde yürütülen bir faaliyet oldu gerçekten. Tam ciddi bir faaliyet. Her ayın son pazartesi günü bir araya gelen grubun mutlaka yarısından fazlası kitap okumuş oluyor. Ve bu şekilde bunu konuşup, dertleşip, sadece kitap okumak değil aslında bizim yaptığımız. Gerçekten var olan ilişkilerimizi sürdürmek, dayanışma içerisinde olmak, Birbirimizin derdine dert olmak, sevincine sevinç olmak. Böyle bir dostluk halen devam ediyor. Herhalde ölene kadar da devam eder.
Bu altyapı gerçekten çok güzel bir altyapı.
Ne güzel.
Peki bu arada hani bu kadar okumanın üstüne ve o kitapları tartışmayla beraber tabii ki yaşam felsefenizde de dönüşümler yaşıyorsunuzdur. Yani çünkü bir kitabı her okuyan farklı bakış açısıyla okuyacaktır ve işte mesela senin gözünden kaçan bir şeyi Necla yakalayacak ya da bir başkası yakalayacak ve orada belki bunu ortaya çıkaracaksınız. Şey gibi, kitabı üç boyutlu görmek gibi bir, değil mi?
Tam öyle oluyor gerçekten.
Evet.
Yani
Çok çok boyutlu.
Değil mi?
evet, çok boyutlu, evet.
Çok boyutlu.
Hani
Yani her kitap başka bir iz bırakıyor büyük ihtimalle ve kitapları nasıl seçiyorsunuz?
evet, öyle. Ya şöyle, tabii ki benim kitapçı olmam uzun yıllardan beri çok büyük bir avantaj grup açısından. İşte yeni çıkan oluyor, belli bir yani kitabı tanıyoruz, grubun okuma serüvenini biliyoruz. Hani işte şunu da okuyalım, bunu da.
Neyi okur, neyi okumaz.
Evet, yani ağırlıkla roman okuyoruz.
Evet.
Çağdaş ve klasik romanlar, dünya edebiyatından ve Türk edebiyatından. Gerçekten belki de gruptaki arkadaşların hiç aklına gelmeyecek, hayatı boyunca okumayacağı kitapların okunur hale gelmesi, paylaşılması gerçekten olağanüstü bir şey. Bir de edebiyat, dünyayı tanımak yani. En güzel tanıma yöntemi edebiyat.
Kesinlikle. Şey mesela
Ya bir de bunu yani yazarla ilgili detayları öğrenmek ya da o dönemin yazıldığı dönemin tarihini öğrenmek. Hakikaten bütün dünya tarihini bilmek, edebiyat tarihini bilmeyi gerektiren bir şey ve siz 20 yıldır bunu devam ettiriyorsunuz.
Evet.
benim aklıma şimdi bir şey geldi. Mesela Virginia Woolf'la ilgili kitaplarının bütününü okudum tabii ki ama okumadan önce hayatını okumuştum ve o hayatını okumak beni sevk etmişti kendi kitaplarını da okumaya. Böyle bir şey de olmuştu. Yazarların hayatı çok önemli bir yer tutuyor hakikaten.
Tabii.
Şimdi bizim de okuduğumuz kitaplar arasında hepimizi etkileyen kadın yazarların biyografileri var. Mesela grupta en çok 20 yılda hangi kitapları, en çok hangi kitabı beğendik diye bir şey yaptık. Ve en çok sevilen Tina Modotti devrimci fotoğrafçının hayatı, Isabella Duncan
Isadora Duncan, dansçı,
dansçı bir kadın, işte Alexander Kollatein.
Hmm.
Kollontai, Rosa Luxemburg.
Yani en çok bizi etkileyen şeyler işte 20 yılda öne çıkan yine kadın yazarların biyografileri oldu ve o yıllarda o kadar mücadele, o kadar seyahat, biz gezmeye başladık da birçok arkadaş Bursa'dan İstanbul'a bile gidemeye vakit bulamazken onlar dünyada kıtalar arası gezmişler ve siyaset yapmışlar.
Evet ya. Hmm.
O da çok etkileyiciydi
Çok kıymetli bir şey.
Hele ki o günkü koşullarda
koşullarda.
Evet, tabii.
bahsettiğiniz isimlerin çünkü koşulları hani oldukça eskiye dayanıyor. Bugünkü koşullara göre kolaylıkla seyahat edebilecekken, değil mi?
Tabii 1900'lerin başında.
Evet, 1800'lerin sonu,
Yani Tina
Evet.
1900'lerin başı.
Modotti İtalyan, İtalya'dan Meksika'ya, Meksika'dan Amerika'ya, Amerika'dan Avrupa'ya, Avrupa'dan Rusya'ya. Yani hangimiz?
Gezebiliyoruz böyle, değil mi?
Yani düşünün yani.
Ya bir de
Bir de o iş hayatın önceliğine neyi aldığınla ilgili bir şey yani.
Çok kesinlikle katılıyorum ve mesela sözünü ettiğiniz yıllar kadınların kendi isimleriyle bile kitap yayımlayamadıkları yıllardan bahsediyoruz.
Tabii.
Kaldı ki dünyayı gezmek büyük cesaret ve değil mi özveri.
Öyle öyle.
Ya 21 yıldır okuduğunuz bütün kitapların listesi elinizde vardır herhalde, değil mi?
Var.
Tabii tabii kayıtlı.
Ah, çok iyi ya.
Süper. <laughs> Acayip bir arşiv bu, değil mi?
Bizim hani kadın hareketinin en büyük handikapıdır ya, yazılı değildir. Yapılan eylemlerin birçoğu yazılı değildir. Bu anlamda da çok kıymetli.
Peki bak, evet, yazılı değildir deyince aklıma geldi.
Tabii kayıt altında hepsi.
Şimdi peki hani bu okumanın yanında hiç yazmaya yönelik bir şey yaptınız mı? Okuduklarınız yani, çünkü insan okudukça farkında olmadan donanıyor, bilgi birikimi ortaya çıkıyor.
Yazma ihtiyacı duyuyor.
Bunları yazmaya yönelik bir şey yaptınız mı hiç?
Yani tabii grup olarak böyle bir çalışma içerisinde olmadık ama grup içerisinde yazan işte bunların özellikle Betül, Doktor Betül
Betül, evet.
Evet, inanılmaz.
Varlık Dergisi'ne hemen hemen okuduğumuz birçok kitabı eleştirel olarak yazmıştır.
Yazıyor.
Hekimce Bakış'a yazıyor. Engin abla yazıyor. Engin Demiriz doktor gene.
En kısa zamanda Varlık'ta Betül'ün yazılarına bir dadanmak lazım.
Evet. Yani
<laughs>
Ama zaten hatırlarsan Vişne'nin Çürüğünü konuştuğumuzda o bir dergide yayınlanan
Evet.
evet tabii tabii.
eleştiri yazısıydı.
Cinsiyetinde, evet.
Vay, evet, Vişne'nin Cinsiyeti, yanlış söyledim kitabın adını.
Vişne'nin cinsiyetinde. Ama gerçekten muhteşem bir sohbetti o da, dinlemişsinizdir mutlaka. Hala benim tadı damağımda o sohbetin.
Evet.
Evet.
Öyle.
Bu çok, çünkü yazmak hakikaten çok önemli bir şey ve genellikle işte az önce Nursel'in söylediği gibi kadınlar yazsa bile kendi isimlerini kullanamıyorlar. Bir de çok yazmaya cesaret edemiyorlar. Birçok şeyi yapmaya cesaret edemedikleri gibi yazmaya da çok cesaret edemiyorlar.
Ben biraz da şeyi sormak istiyorum. Yani bu 20-21 yıl boyunca sizi motive eden, tabii ki dostluk, arkadaşlık, bir dünya paylaşım vardı. Başka bir şey olmalı, motivasyon olmalı. Yani nasıl bir motivasyon bu 20 yıl, 21 yıl devam etti? Çok istikrarlı bir şey bu.
Şimdi bu 21 yıl devam etmesinin en büyük etkenlerinden biri Edibe. Edibe bizim kilit noktamız, kitabevi var, Ezgi Kitabevi, buluşma noktamız. Herkesin orada buluştuğu, dağıldığı bir mekan oldu. Yani Edibe olmasaydı bu kadar yıl devam eder miydi? Yani motivasyonumuzu sağlayan birinci etken Edibe diyeyim kendi adıma. Sonra işte grup birbirini tanıyor artık her türlü işte kim neden hoşlanırdan tut da birbirimizi tanıyoruz artık. Siyaseten ayrışsak da kitap tartışırken, yani biz toplantı yaparken şey yok, ayrım yok. Nasıl kadın mücadelesinde kimseyi dışlamıyoruz. Orada da o sistem yürüyor.
Evet. Farklılıklarımızla bir arada.
Tabii ki.
Ve işte daha önce Edibe'nin de bahsettiği gibi geziler yapıyoruz, yürüyüşler yapıyoruz, yemekler yapıyoruz kitap dışında da. Bu
Birbirimizi eğlendiriyoruz açıkçası.
Bir de ben güzel bir denge de gördüm aranızda açıkçası. Yani çünkü ben hayatın biraz denge ve adaletle doğru yürüdüğünü düşünüyorum. Ben değil, hepimiz öyle düşünüyoruz da. Hayatımızda dengeyi kurmak çok zor bir şeydir. Yani bir kişinin çok çıktığı bir noktada, hani yükseldiği bir noktada onun yükseldiği yerden normale dönmesini sağlamak da bir erdem. Demek ki aranızda bunları da başarabiliyorsunuz.
Tabii ki. Bence gerçekten hani ben Necla'nın dediği gibi bir kolaylaştırıcı olabilirim. Ama grupta herkesin eşit, yani okuma bu. Yani kimse kimseden daha üstün olacak diye bir şey yok. Demin de dediğimiz gibi yani onun görmediğini ben görüyorum bir satır arasında.
Olmamalı da zaten. Evet.
Benim görmediğimi başka bir satır arasında başka bir arkadaşımız çıkartıyor ortaya. Böyle bir şey
Farklı yorumlar, aynı konuya farklı yorumlar bile olabilir muhtemelen, değil mi?
olabilir. Bir de yani okuma grubu sonuçta bir iktidar mücadelesi yok, bir çıkar çatışması yok sonuçta.
Evet. Yani bir kulüp edebiyat var, evet.
Edebiyat var yani edebiyatın iyileştirici, bir arada tutucu, ne bileyim çok büyük bir tutkal yani, müzik gibi,
Müzik gibi değil mi?
Hakikaten, tutkal.
edebiyat yani, tutkal yani
<laughs> Tutkal
ya
bu.
çok iyiydi.
kitap okumadığım zaman kendimi huzursuz hissediyorum. Şey gibi, hava gibi, su gibi oldu artık. Yani var.
Hayatımda eksik bir şey var ve değil mi? <laughs> Tamamlamak istiyorum.
Aynen.
Güzel, ben yakın zamanda annemle babama baktığım dönemlerde benim oturup kitap okuyacak zamanım olmadı açıkçası. Hani mazeret midir bilmiyorum, belki de değildir. O dönemde ben dinleyerek kitapla ilişkimi devam ettirdim.
Sesli kitap yöntemi.
Sesli kitap yöntemiyle devam ettirdim ilişkimi. Sonra ilk başlarda şeye baktım. Dedim ki para vermek istemediğim kitapları dinliyorum. Çünkü para verip emek harcadığım kitapların böyle altını çizerek falan okumayı seviyorum. Boyayarak okumayı seviyorum. Bir süre sonra onlar da devreye girdi ama çok uzun zamandır kitap okuyamadığımı fark ettim. Beni biraz uzaklaştırdı açıkçası bu kitap dinleme kısmı.
Peki sizin bu sesli kitaba ilişkin düşünceniz ne?
Valla ben annem eskiden biz çocukken Arkası Yarınları dinlerdi.
Ay
Ay
Yani saat
evet.
evet.
10'da. O benim için mesela bir sesli kitap gibi bir şey. Hani seslendirme sonuçta görmüyorsun, etmiyorsun. Tiyatro. Hani o zaman bir yokluktan ya da işte bulaşık yıkarken, bize bakarken, yemek yaparken kulağı hep oradaydı ve merakla ertesi günkü saat 10'u beklerdi.
Evet.
Saat 10'daydı Arkası Yarınlar.
Evet, doğru.
Ama ben tabii bir kitapçı olarak kitabın hani sesli bir şekilde kavranabileceğini düşünmüyorum. Yani belki bir şiir okunabilir ama bir roman mesela, bir romanın sesli dinlenmesi benim için zor bir şey.
Evet.
Çünkü siz farklı bir şey.
Duygusu farklı olur değil mi?
Hani çok okumak başka bir şey.
Evet, evet.
Siz kafanızda orada anlatılan mekanı, her şeyi başka türlü kuruyorsunuz.
Film çeviriyorsunuz değil mi okurken?
Evet, tabii
Evet.
<laughs> Sahneleri hatırlıyorsun çünkü.
okurken film çeviriyorsunuz. Tabii, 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 tabii.
Evet, kendi betimlemeleriniz değil mi?
Şimdi ben mesela Deniz Katedrali diye bir kitap okuyorum. 1200'lerdeki İspanya'daki o dönemi anlatıyor. Şimdi o kadar iyi anlatmış ki yazar. Kuruyorum o mekanların hepsini. O çocukları, kadınları, erkekleri, giyimlerini, yürüyüşlerini, savaşları, mücadelelerini, kiliseleri. Şimdi gittiğimiz yerlerde kiliseleri geziyoruz ya mesela. <laughs> Oradan biraz da şey oluyor ama çok farklı.
Tanımlamak daha kolay oluyor değil mi?
Tabii.
Evet.
Yani sesli kitapla okumak arasında bence ciddi ciddi fark var.
Büyük fark var.
Şimdi kilise deyince biz Gürcistan gezisi yaptık kitap kızları olarak.
Şimdi
Gitmeden önce de Gürcistan'la ilgili romanlar okuduk arkadaşlar.
Evet.
Oranın
Aa, çok güzel.
3 roman okudum ben mesela.
yani film izledik Gürcistan'la ilgili ve kitap okuduk. Çünkü gittiğimiz şeyi, ülkeyi bilerek biraz aşinalık olsun diye öyle bir şey de yapıyoruz.
Evet. Yani edebiyatıyla, film sanatıyla bilelim diye. Mesela bunlar da önemli şeyler. Bir yere gideceksek orayla ilgili bir okuma, bir izleme yaparak gidiyoruz. Sadece işte ne yenir, ne içilir, ne görülür değil. Ne okunur, ne izlenir, neyle anlatılmış.
Ve onu içine sindirerek, çünkü okuduğun seninle özdeşleşmediğinde değil mi, bir dönüşüme de neden olmadığında okuyup okuyup geçebilirsin.
Evet. Tabii, tabii.
Böylesi çok daha anlamlı.
Şimdi hep sorulur ya, çok okuyan mı bilir, çok gezen mi bilir? Bunlar kitap kızlarına neyi soracağız?
Hem okumuşlar değil mi? Hem okumuş hem gezmiş.
<laughs> Hem evet, hem okuyorlar hem geziyorlar. Üstelik bir de gezdikleri yerleri de okuyorlar.
İkisi de.
Evet.
Daha ne söylenebilir ya?
Değil mi?
İnanılmaz bir şey.
Peki çok çok güzel.
Vallahi tebrik ediyorum.
Bizim zaten çok hoşumuza gidiyor. Bir şey, ben daha çok böyle kulüp gibi mi? Hani kitap kızları, aranıza girenler, ayrılanlar vesaire. Hani nasıl katılıyor gelen kişiler? Referansla mı katılıyor? Nasıl oluyor?
Yani bizde şöyle, yani kuruluşumuzdan beri devam eden arkadaşlar var. Sonradan ayrılanlar da oldu. Hani grupta yer edinemeyen, hani bir kişi oldu aslında. Onun dışında şehir ve ülke değiştirdiği için ayrılan arkadaşlar oldu.
Kapalı bir grup. Yani çünkü çoğalmak imkansız. Hani bir sınıf gibi düşünün. 20 kişiyle ancak ders anlatabilirsiniz.
Evet.
Hani <laughs>
Evet.
Yeniden tanımak uzun soluklu bir süreç.
tabii tabii çünkü yani arkadaşlığımız çok eskiye dayandığı için bizim Necla'yla neredeyse yarım yüzyıllık arkadaşlığımız var. Kim nasıl girip de burada yer edinsin kendine?
Yani. Değil mi? Değil mi?
Sonradan diğer arkadaşlarla da öyle. Herkes çok eski dostluklar, eski arkadaşlıklar. Yani yeni birisi gelip de orada sadece kitap okumak amacıyla bulunması zor. O yüzden biz öneriyoruz.
O zaman herkes kendi kitap kulübünüzü kurun. <laughs>
Evet, en güzeli o ve çok Bursa'da bizden esinlenerek gerçekten şu anda çok kitap kulübü var.
Evet.
Yani benim bildiğim 30-40 tane var.
Vay, çok iyiymiş.
Evet.
Mesela ben şöyle bir şey duymuştum zamanın behrinde, bir hocam demişti bunu bana. Ben anlatamıyorum kendimi demiştim. Yani duygularımı, düşüncelerimi doğru düzgün ifade edemiyorum insanlara demiştim. O da bana yaşa, yaşadığın zaman çok güzel anlatacaksın demek istediğini demişti. Bunu duyduğumda çok gençtim daha, yani 20'li yıl yaşlardaydım ve nasıl bir motto olmuşsa bende bu, hep aynı şeyi söyler dururum. Yani gerçekten yaşa, yaşamak çok güzel bir anlatım ifade biçimidir diye.
Evet.
Siz de mesela çok güzel yaşamışsınız ve insanlara ifade etmişsiniz.
Evet.
Gel gelme meselesi değil. Ben bunu özellikle burada vurgulamayı çok istedim o yüzden. Yani kitap kızları artık hakikaten böyle bir şey demek istemiyorum. Kapitalist söylemle marka demek istemiyorum ama hakikaten çok çok güzel bir yerde ve çok acayip güzel örnek oldunuz.
Evet.
Ne bileyim, şahanesiniz, devam. <laughs>
Ne güzel. <laughs> Sevgili Can Ertan bizi yazmıştı. Ve rahmetli. O da çok merak etmişti ya bu Edibe kitap kızları nasıl yapıyorsunuz? Çok güzel devam ediyor. Sizi yazacağım dedi ve yazdı gerçekten bir makalesinde.
Evet, ben onu okumuştum. Güzel de bir yazı olmuş gerçekten ve bugün kitap kızlarını ağırladık aramızda. Sizin eklemek istedikleriniz var mı bu sohbete? Bizim aklımızdan kaçan. Çünkü ben böyle hayran hayran seyrediyorum sizi. <laughs>
Şöyle ben şunu ya grupla ilgili gruptaki arkadaşlarımızın hepsi çok iyi gerçekten, dayanışmacı. Hani herkes okuyor elinden geldiğince. Ama ben şunu önereyim bizi dinleyenlere. Yakınındaki arkadaşlarıyla 3 kişi 5 kişi fark etmez bir okuma grubu oluştursunlar ve okusunlar, sohbet etsinler. Bu çok iyileştirici bir şey.
Evet.
Hem birbirini tanımak ve ilişkiyi güçlendirmek açısından da çok kıymetli değil mi?
Gerçekten müthiş güzel bir şey. Evet. Evet.
Şu anda en çok ihtiyacımız olan şey o dayanışma zaten, değil mi?
Hatta ilk kitaplarında 4 anlaşma olsun.
Öyle mi?
Çok güzel bir kitap. İletişim konusunda müthiş güzel bir kitap. Öneriyorum.
Bunu da herkese
Dört anlaşmayı.
Al,
söylemiş olduk, evet.
Evet.
al, al.
Evet.
Altını.
Ben daha okumadım Dört Anlaşmayı. <laughs>
<laughs> Altını kalın çizelim o zaman bunun.
Evet.
O zaman hızlıca okuman gerektiğini fark etmişsindir Necla.
Valla ben de kaydettim bunu. Hemen okuyacağım. <laughs>
Tamam.
Ben de okumak iyileştirir, özgürleştirir diyeyim.
Teşekkürler Edibe.
Herkese iyi okumalar dileyeyim.
Evet, sayenizde ben de okumaya başlayabilirim böylece.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz, aramızdasınız.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.